Merhaba, şimdi size MuyaMT2'nin sahibi olan Yasin'le konuşmalarımı atacağım. Ben ona Metin 2 Türk'te çar verdim. O da bana item verdi fakat sonradan seviyeyi sıfırlama kararı almış. Bana bir ton item verdi. Ama ben de ona yaklaşık 350-400 emlik bir item verdim Türk'te. Bu kadar kişi şikayet ediyor. Yani SV'yi yönetemedi. Şimdi gelmiş SV sıfırlanacak diyor. Yani ben hariç en az bayağı kişi mağdur. Onu da gidermiyor. Yani herkes şikayetçi. O yüzden yani tekrar başlamayacağım ben. Başlayan olursa enayilik yapmış olur. Yani tekrardan seviye. O kadar biz şey yapalım da kasalım. Adam gelsin sonra sıfırlasın. Yani öyle olmuyor işte. Şimdi yeniden açacakmış seviyeyi. Mesela bir deneyelim. Hala açmamış seviyeyi. Her neyse, ben yakında zaten kendi server'ımı açacağım. Gelmek isteyen gelebilir. Konuşmaları da kısaca şuradan göstereyim. Bakın. CH2 Guardian'da verdim itemleri. Bana mavi ve çelik verdi. Skill verdi, level verdi. Azo sandığı verdi. Yani bu çıkar, o çıkar olduğu için her şeyi yapıyor. Bunu diyeyim dedim. Hepinize kolay gelsin. Dediğim gibi benim serverımda bu derecede olacak ama ilgileneceğim. Gelmek isteyen gelebilir, ekleyebilir. Kolay gelsin.